O kadar da olsun canım.
Bizim evde gitti sanırım Murat abi.
Orada arayı da çek.
Yıkma esnasında bu binanın bu tarafı çok zayıftı zaten. 3 tane kolon bu tarafta gitmişti. Hep bu taraftan çalışmaları gerekirken bu taraftan çalıştılar. Ön tarafa gittiler. Ön taraftan binanın tam bizden taraf olan yerden taşıyıcı kolonuna vurdular. Taşıyıcı kolona vurulduktan sonra bina binanın üzerine direkt devrildi. Güvenlik şeridi oluşturulmadan, doğru düz bir işlem yapılmadan tedbirsiz bir şekilde buraya yani A bloğun üstüne yıktılar.
Düzensizce bir yıkım, ihmalkar bir yıkımla 14 aileyi perperişan ettiler. 2 aydır burada kaldırmıyorlar, mahkeme sonucunu bekleyeceksiniz diyorlar.